Eyvallah, eyvallah. Gel sen ayağını uzattırma.
Siz geldiniz, daha mutlu olduk.
Eyvallah. Günaydın muhtarım. Günaydın. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Gel bakalım. Şöyle bir öpeyim bakalım. Nerede? Kolonya mı? Tutacaksın. Hadi bakalım. Teşekkür ederim. Yedi aha.
Çekiyoruz efendim.
Ya.
Evet, doğru.
Ha.
Kendini gösteriyor zaten Sayın Valim.
Evet. Memlekette de azdır. Ben Bakan Bey'le de paylaştım burayı.
Kale duvarı gibi.
Ha, o da öyle dedi zaten. Geçen Cuma Bakan Bey'le de bir üç mü yapsak filan diye de iki kademe.
O yüzden
Topukları betonarme.
Nasılsınız? Başkan amcalar bir de sen günaydın de bakayım ya.
Nasılsınız?
Hanımlar. Oturun bakalım hangi sınıftayız?
İki. İki.
Bir ve iki. Bir ve iki.
Birleştirmişsiniz.
Birleştirilmiş. Bu okul güzel mi? Elmalı İlköğretim Okulu. Bahçeniz de biraz büyüdü şimdi.
Evet.
Bir ve ikiler burada. Geçen sene nereye almıştık?
Taşköprü'ye almıştık sen.
Taşköprü'ye değil mi? Biraz seyahat sorabilir miyim?
Evet. Evet.
Bu Elmalı Köyü'nün neyi meşhurdur?
Ee,
Biliyorsunuz mu ya? Ben bilmediğimden soruyorum ha. Gerçekten mi?
evet.
O zaman ben başkan amcaya bir ceza vereyim. O buralı hiç bana aha bizim köyün elması diye elma getirmedi bana. Ha başkan değil mi? Elma görmüşse elma diye hiç şey yok.
Eskiden vardı Sayın Valim yani.
Aslı he, hemen arkadaş.
Bak kopyayı verdi muhtar şimdi.
Rize
Diyecektim ki hangimiz belediye başkanı olabiliriz diyecektim ama muhtar verdi kopyayı.
Valimiz Kemal Çakır Bey.
Evet, ben de Rize valisiyim. iki milyona yakın olduğunu düşünüyoruz. Bu insanlar buraya niye geliyor? Bizim neyimiz meşhur?
Çay.
Evet, sırayla söyleyelim bakın. Bir çay, çayımız, yaylalarımız, vadilerimiz filan. Kalelerimiz diyelim. Rize Kalesi'nden başka neyimiz var? Başka hangi kaleler var Rize'de?
Galip'le Kadir'e yaptıklarını deme bana. Bana beni bir kere teknede çektin. Dağda. Hangi günde çektin bir karını orada? Tamam bir de tekne.
Evet Sayın Valim.
Elmalı İlköğretim Okulu'ndayız. Geçen sene e, sizler vasıtasıyla ulusal basına, medyaya yansıyan, işte önü çok büyük oranda göçmüş olan okulumuz burası. on iki on dört Temmuz afetlerinden sonra bu okulun önünde çok büyük bir heyelan olmuş idi. Biz tabii e, bu okula çok önem veriyoruz. Bu güzelliklere de çok önem veriyoruz. Onun için en sağlıklı şekilde burayı yapmamız lazım diye planladık. E, ve burada önce e, çok detaylı jeolojik etütler yaptık. Yani sadece kayan yer mi riskli, yoksa alanın komplesi mi, tüm parsel mi riskli, tüm araştırmaları yaptıktan sonra üniversitelerimizi de konuya dahil ederek tespitlerimizi neticelendirdik ve burada e, belki de Türkiye'de az örneği olabilecek nitelikte bir duvar yaptık. Onunla tedbir aldık. E, iki kademeli bir duvar oldu. E, yaklaşık bir buçuk milyon liraya yakın bir maliyeti tuttu. Duvarla beraber, yani o gördüğünüz yüzeyin altına doğru oldukça derin bir duvar var. Okul bahçemiz de neredeyse yarı yarıya büyüdü. Ama hem evlatlarımızın e, çok daha geniş bir okul bahçeleri oldu, hem çok daha güvenli bir okulları oldu. Duvarla beraber okulun genel bakımını da yaptık ve bir eğitim dönemi onlardan müsaade istedik. Onları yakın bir yere taşıdık bir eğitim dönemi. Ondan sonra bu yıl itibariyle okulumuzu açtık. Şöyle, e, evet, e, Sayın Milli Eğitim Bakanımızın e, bence de çok güzel olan yeni bir projesi var. Köy Yaşam Merkezleri diye. Rize'de de bundan on üç tanesini yaptık. Ben birkaç tanesinin açılışına bizzat katıldım. Köy okullarını canlandırmak istiyoruz. Açabileceklerimizi, yeniden nüfuslar buna el veriyorsa okulları açmak, e, hem taşımanın e, getirdiği risklerden çocukları korumak, hem köylerimizi yeniden canlandırmak anlamında onu yapmak istiyoruz. Ama henüz açamayacak olduğumuz okullarda da köy yaşam merkezleri adıyla orayı birer e, sosyal kültürel alana çevirme çabalarımız var. Rize'de on üç tanesini onların hizmete aldık ve inşallah sayılarını artırmaya da gayret ediyoruz.